Öldürseler gelmezdim bu eve.
Yufka yüreklisin de ondan.
Beni bugünümde yalnız bırakmayan sevdiklerim. Çok sağ olun geldiğiniz için. Doğum günüm bana geldiğiniz gündür. En güzel doğum günüm bugün olacak. Hepinize küçük küçük sürprizler var. Aa, kapı çaldı. Acaba ilk kimin sürprizi geldi?
Doğum günün kutlu olsun.
Ben gidiyorum ya.
Nereye ya? Kaçacak mıyız biz bundan?
Ne?
Hayır, o benden kaçmıyor. Ayrıca ilk ben değil, o gitsin.
Aslı ne diyorsun ya? Saçmalama hadi. Gidiyoruz hadi.
Hayır Ateş, hiçbir yere gitmiyoruz. Bir kere de sahip çık bana ya. Yiyorsa gelsin konuşsun.
Merhaba. Merhaba. Tatlım azıcık medeni ol ama.
Sen de biraz gerçek ol ya. Sahte sarışın seni.
Yalnız benim saçlarım gerçek.
Saçına değil zaten, sana söyledim.
Ben senin bu sevgini zamanla sevebilirim bile ya. Tatlış ya.
Alara işine bak.
Hiç anlamıyorsun Ateş. Bana döneceksin. Sadece bu geçirdiğin saçma sapan süreyi rahat geçir diye böyle davranıyorum. Sen bana döneceksin.
Mükemmel bir doğum günü pastam var, bayılacaksın.
Ben pasta sevmem.
Annesiz büyüyen çocuklar doğum günü pastası sevmezler zaten.
Oğlum sen bunu niye çağırdın lan?
Arkadaşım, ya ne demek niye çağırdın? Doğum günümü kiminle kutlayacağımı sana mı soracağım Ateş? Bu ne baskıcı bir tutum?
Ne haber Aslı?
İyidir. Sizden?
Pompası özledik.
Özledik.
Arkadaşı zor getirdim buraya.
Abi. Kardeşim kusuruma bakma. Eyvallah.
Sizi duydum. Gerçekten çok sevindim.
Oh be. Günlerdir yemek yemiyorum oğlum stresten. Bir barışın da bir şeyler yiyeyim ya.
Sen mi? Oğlum sen yine kilo almışsın lan.
Hep stresten su topladım.
Aa, yemin ediyorum İsviçre ya. Şu tavırlar, şu olgunluk. Ay frambuazlarım benim be. <laughs> İşte sabırların zirve noktasını test edeceğimiz an. Biraz sakin olun. Bakın bu gece bütün düşmanlıklar bitecek. Sonra bana çok teşekkür edeceksiniz.
Uzay! Bunun hesabını senden de soracağım, senden de soracağım. Oğlum, sen ne yüzle buraya çıkıp geliyorsun lan bizim karşımıza, ha? Su!
Uzay'ın partisinden ayrılma. Birazdan her şeyi öğreneceksin.
Hadi hadi.
Ateş. Ya biraz daha ne olur. Kelebek. Ne olur biraz daha kalalım.
Sen nasılsın Su?
Sana ne?
Siz hayırdır ya? Sevgili falan mı oldunuz böyle hemencecik? Ha?
Sana ne be?
Ateş'in haberi var mı bundan?
Var ya.
Kelebek, kelebek gel.
Evet. Ben de öyle tahmin etmiştim.
Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun bana ya? Ha?
Ateş benim için ya. Beş dakika daha lütfen.
Neyin peşindesin sen ya? Ha? Anlayacağım ben. Ama sonra benim de diyeceklerim var sana.
Hazır mısın?
Bekliyorum. Allah'ım ne zaman bitecek bu çile?
Oha inanamıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.